Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Teacher videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Scary Teacher ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bitirmemize son iki bölüm kalmıştı. Bugünkü videomuzda o iki bölümü de oynayıp bitireceğiz. Bakalım bizde neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Eğer de çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir play deyip başlayalım bakalım. Nerede kalmıştık? French's Returns diyor. Aha şey ee, Scary Teacher burada kırlı oluyor. Maymun oluyor galiba. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Heyecanlıyız. Make any magic, e, magic punch that will e, have missed sport attempts bir şeyler bir şeyler diyor ama e, dilim de dönmedi bu arada ya. Vallahi dilim de dönmedi. Neyse bak bakalım. Scary Teacher yine arkadaşlar böyle sihirle ilgili bir şeylerle uğraşıyor. E, kendisine böyle güzellik iksiri falan mı yapıyorsun? Bakalım. Aa, saçının telini aldı, attı oraya. Oo, at onları da. Onu da dök. Evet, iksir yapıyor. Gene güzellik iksiri gibi bir şey yapıyor arkadaşlar. Vay anam vay. Vay anam vay. Al onları da iç bakalım. İç bakalım. Oo, yarasın. Oh, yarasın sana Scary Teacher. Şimdi arkadaşlar. Anam ne oluyor? O ne lan? Kim? Oğlum biri biri bildiğiniz dışarıda kapının önünde goril var galiba. Biri böyle e, şey yaptı. E, kükredi resmen. Find the fossil the open the window diyor, bir dakika. Buradan açmamız lazım. Find the open e, şuradan aşağı inelim. E, open the window diyor. Fosil bulmamız lazım. Fosil odası alt kattaydı sanırım. İpucu almadan arkadaşlar bitirmeye çalışacağım. Bakalım nerede olacak. E, fosil odasına gitmemiz lazım. Fosil odası dediğim gibi alt katta, hemen şuradan bir aşağı inelim. E, zaten e, şurada ipuçlarını alırız bulamazsak. Fosil odası şurası olması lazım. Yok, burası değil. Buradan üst kata çıkılıyor. Burada bir yerdeydi. Heh, buldum buldum. Tamam, bak orada bir şey var. Burada bir şey var. Bunu bir alalım. Bunu bir alalım hocam. Ver bakalım bunu. Find hair clump sticks on the window diyor. Ee, bunu nereden bulacağım bilmiyorum ama. Bak şimdi bunu nereden bulacağız bilmiyorum, bilmiyorum. O yüzden şöyle etrafa bakmaya devam edeceğim. Ee, hair diyor. Aa, mutfakta olabilir. Mutfak tarafında olabilir. Bir dakika, Scary Teacher en son orada bir şey yapıyordu. Ee, yukarı çıkıp mutfak tarafına gideceğim şimdi. Scary Teacher o tarafta. Şurada ben bir girersem mutfak neredeydi lan? Mutfak neredeydi? Şurası mıydı mutfak? Bakayım. Burada olabilir mi? Yok, burada yok. Aç kapıyı hocam. Aha, mutfağa geldim. Vallahi mutfağa geldim. Saç var mı burada? Bir bakayım. Saç yok mu? Scary Teacher saçın nerede lan senin? Şurada bir şey var mı? Bakayım. Dur bakayım, şurada bir şey var sanki. Yok, orada da bir şey yok. Orada da bir şey yok. Şu kapıyı aç bakalım. Ee, o zaman bir ipucu alma zamanı geldi arkadaşlar. You can find the uh, that window in the kitchen mı? Aha. Bir dakika, sizlere söyledim. Aa, burada bak bak bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Al onu al onu al onu al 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 al. İçeride kalmasın. Put this hair clump in the bowl diyor. Bir dakika kutu, e, buraya ekleyeceğiz. Ekle bunu. Buraya koy. Buraya koy. Tamam. Pluck the magic berries from the make the magic liquid diyor arkadaşlar. Aa, bu ne demek olduğunu bilmiyorum. O yüzden şu, şunu alabiliyor muyum? Yok, bunu alamıyorum. O zaman bir ipucu ver bakalım bana. Where is the balcony? Aa, balkona çıkmamız lazım. Balkona çıkmamız lazım arkadaşlar. Balkondan alacağız ne alacaksak. Ee, şöyle bir aç kapıyı bakalım. Lan oğlum nereye gidiyoruz ya? Nereye gidiyoruz ya? Aç lan kapıyı. Bir dakika, şuradan da devam edelim yolumuza.
Ee, şuradan da Allah kahretmesin, Scary Teacher önüne çıktık ya. Of ya. Scary beni bıraksana. Ah be. Arkadaşlar ilk defa Scary Teacher'a yakalandım. Scary Teacher iki oyununda. Olamaz olamaz olamaz. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan geldim. Ee, şuradan balkona gidiyoruz ve balkondan make it liquid, liquid almamız lazım. Ne alacağız? Berry berry he berry almamız lazım. Şundan ver bakalım bana. Bunlardan aldık mı? Put these berries in the bowl diyor. Ee, şimdi aşağı ineceğiz mutfak tarafına tekrardan derken Scary Teacher oradan geliyor ama. Scary Teacher beni bırakır mısın canım Scary Teacher? Aman canım Scary Teacher, hop atladım buraya. Çok güzel. Şuradan pencereden bir geçeyim ben bir. Atla lan. Atla buradan. Şuradan da geç. Tamam. Evet. Şöyle böyle. Tamam. Şuradan da geçtik mi? Neredeydi lan? Mutfak neredeydi oğlum? Mutfağın yerini unuttuk ya. Heh tamam. Bunlardan da koyduk mu? Başka bir şey istiyor musun? Pick up the cup to get uh, some pink look. Aha bir dakika, şunu alacağız. Şunu almamız lazım. Bunu da aldık mı? Now get liquid from the... Tamam. Bir saniye. Aa burası değil. O zaman arkadaşlar. Aa bir saniye, şurada şurada. Tamam, onu da şuradan alacağız. Ver bakalım, burada bir karışım yapıyorum şu anda. Karışımım çok iyi olması lazım. Karışımım çok iyi olması lazım. Aldık aldık bir bardak. Şimdi buradan buraya dökmemiz gerekiyor. Ee, buraya da dök üstüne. Oo, bu karışımda var ya şu anda Scary Teacher bildiğiniz maymun kadın olacak ya. Vallahi maymun kadın olacak gibi hissediyorum şu anda. Tamam, run away diyor arkadaşlar, kaçmamız lazım. Allah, kaçın kaçın kaçın. Kaçın kaçın, Scary Teacher geliyor. Tamam. Buraya kadar kaçtık mı gerisi tamamdır. Scary Teacher gel bakalım. Gel bakalım evladım. Ne olacak sana merak ediyorum. Merak ediyorum. Evet tamam. Şöyle. Aha. Saçlarına şu anda bir şeyler yapıyor. Ne yapacaksın? İç bakalım. Oo yarasın yarasın. Helal olsun sana. O ne? Aynada kendine bakıyor şu anda. Ne oldu lan? Aha. Scary Teacher. Ne oluyor? Aha goril. Vallahi goril arkadaşlar. Lan. Aha goril Scary Teacher'ı yakalayacak galiba. Lan. Aha. Scary Teacher goril yakaladı şu anda, aşık oldu ona. Goril Scary Teacher'ı yakaladı, aşık oldu arkadaşlar. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Şimdi son bölümümüze geldik. Bakalım bu son bölümde bizi neler bekliyor olacak Scary Teacher ikide. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi bir bakıyorum şimdi burada ne var? Aha. Aha.
Water and all my workout gear.
Scary Teacher intikam var. Aa kar yağıyor. Lan üşüdü lan. Scary Teacher donuyorsun donuyorsun. Dikkatli ol. Aha kapı açıldı şimdi. Kapıyı kapatıyor, pencere açılıyor. Bak pencereyi kapatıyor, kapı açılıyor. Bu nasıl bir şey ya? Oğlum evde her yer her yerde e, rüzgar esiyor bak. Vallahi her yerde rüzgar esiyor. Dikkatli olman lazım. Dikkatli olman lazım. Scary Teacher'cığım. Aha kapattı. Burayı da kapat. Orayı da kapat bakayım. Tamam açılmaz da. Daha açılmaz. Tamam iyisin şu anda. İyisin iyisin.
Gloves.
Aha. Evet, you need the vine set up the trap diyor arkadaşlar. Ee, burada burada bir e, gene tuzak kurmamız gerekiyor. Tuzağımızı nasıl kuracağım bilmiyorum ama şuradan ben bir geçersem. Vine var mı burada? Vine vine. Bakalım arkadaşlar. Oo, burada bir sürü şeyler varmış ya lan. Bir bakalım ama burada herhangi başka bir şey. Allah kahretmesin, korktum lan. Korktum. Şimdi gelelim davalara. Wine diyor. O zaman biz mutfağa gitmemiz gerekiyor olabilir. Bize bir şarap lazım çünkü. Burada bir şey var mı? Yok. Aç kapıyı bakalım. Ee, aha Scary Teacher buradaymış ya lan. Scary Teacher buradaymış. Aç kapıyı. Tamam, şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim. Evet. Kaç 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 kaç. Koş lan, koş lan, koş. Koş lan. Şuradan da bir geçelim. Tamam. Allah, bütün kapanlara yakalandık ya. Mutfak burası olması lazım. Mutfağın burası olması lazım. Şöyle. Aha, bütün enerjimi verdik arkadaşlar. Bütün enerjiyi verdik. Al bunu, al bunu, al bunu. Oh, enerjimiz yerine geldi. Mutfağa geldim şu anda. Burada wine mine var mı bakalım hocam? Var mı? Bir bakıyorum. Yok. O zaman arkadaşlar ipucu alma zamanı. İpucu alma zamanı. Wine is the front yard hanging the balcony mi? Aha, ön bahçedeki balkondaymış arkadaşlar. Ön bahçedeki balkona, balkona gitmemiz lazım şu anda. Ee, şuradan bir üst kata çıkalım. Ee, şuradan bir üst kata çık. Geri gel. Tamam. Şöyle bir dön. Güzel. Burada bir yerde olması lazım. Burada bir yerde olması lazım. Bakalım burada ne var? Aha. Sen misin lan? Gel bakayım. Use the vine to trip Miss T break the her barriers diyor arkadaşlar. Ver bir ipucu daha bakalım şimdi. Neredeymiş o? Attic vine the bombs bedroom near the garage diyor. Aha. Garajın yan tarafındaki yatak odasında. Garaj burasıysa şimdi burayı açacak e, şeyimiz yok sanıyorsunuz ama buradan bir tane lockpick aldık mı? Aç buraya bakalım. İşte bu. İşte bu. Bakalım buralarda bir şeyler var mı? Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Buralarda bir şeyler yok. Kapıyı da aç. Tamam. Şurada olabileceğini düşünüyorum. Tamam. Burada bir yerde olması lazım. Buradan içeriye girdim. Buradan içeriye girdik arkadaşlar ama ben bunu ne yapacağım şimdi? Bir dakika, ben bunu ne yapacağım? Aha. Bunu oraya taktık. Ee, bir tane de şuraya takmam gerekiyor galiba. Bir tane de buraya taktık mı? Ee, when need the trampoline set up the extra prank on the T diyor. Şimdi bir saniye. Abi bana bir şeyler söylüyorsun ama nerede olduğunu söylemen lazım. Arka arka bahçe. Arka bahçeye gitmemiz lazım. Enerjimiz bitti. Enerji ver. Tamam. Arka bahçeye gitmemiz gerekiyor. Arka bahçeden şöyle bir gidelim. Aç kapıyı. Aç. Oğlum her yere kapan koymuşlar ya. Allah Allah. Manyak mıdır nedir bunlar? Aç kapıyı lan. Bir bakalım buralarda bir şey var mı? Arka bahçe burası olması lazım. Buralarda bir şeyler var mı? Bakıyorum. Trambolin yok. Burası ön bahçeye. Burası ön bahçe arkadaşlar. Ar- arka bahçe bu taraf. Bu tarafa doğru gidelim o zaman. Bu tarafa doğru gidelim. Scary Teacher şu anda ne yapıyor kendisi hiçbir fikrim yok ama ee, öğreneceğiz inşallah. Öğreneceğiz. Nerede burada trambolin? Nerede lan?
Göremiyorum. Göremiyorum. Trambolin yok ki burada. Trambolin is the backyard diyor. Arka bahçede diyor ama trambolin mrambolin yok ki burada. Nereye koydunuz? Nerede bu? Bir bakıyorum. Aha, şurada şurada gördüm. Tamam, küçük bir tane trambolinimiz varmış arkadaşlar. Ben büyük bir şey sandım ama. Ver bakalım bunu. Bunu aldık şimdi. Ee, ne bunu nereye yerleştireceğiz? Bir dakika, bunu nereye yerleştirmemiz gerekiyor? Trambolin pumpkin candle diyor arkadaşlar. Place the under pumpkin. Ee, bal kabağının altına falan yerleştireceğiz onu. Bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı. Neredeydi bal kabağı ya? Allah Allah. Bal kabağı nerede var arkadaşlar? Hiç hatırlamıyorum ki ben şu anda. Vallahi hiç hatırlamıyorum. Şuradan ben bir gireyim. Tamam, buradan girdikten sonra şöyle bir dönsek. Buradan da döndük. Güzel. Buradan bir bakayım. Buradan bir şey yok. Devam et. Devam et. Şöyle bir ee, nereye gidecektik? Şurada bir yerde olması lazım. Tamam, yatak odası burası şu anda. Bu yatak odasının olduğu yerde pumpkin var mı? Aa, buraya koyacağız. Tamam, buraya koyduk mu? Find the coconut for extra prank diyor. Aa, coconut da bulalım. Coconut da bulalım. Nerede? Kitchen. Tamam, mutfaktan bir Hindistan cevizi alacağız arkadaşlar. Mutfağın yerini de öğrendim artık ha. Mutfak şurası. Tamam, mutfağın yerini de öğrendiğimize göre Scary Teacher aynada hala kendine bakıyor. Vallahi helal olsun sana. Aynada kendisine bak bak dur. Coconutlar var mı burada? Ver bakayım şu coconut. Aldık onu. Fill the coconut with water diyor. Ee, water mı? Ne water lan? Suya ne yapacağız bunu, bir dakika. Burada, burayla alakalı bir şey var mı? Yok, burayla alakalı bir şey yok. Bunu nereye koyacağız? Ee, wait front yard diyor arkadaşlar. Ön bahçe diyor ya. Vallahi ön bahçe diyor. Şimdi bir saniye, ön bahçeye gitmem lazım. Ön bahçe burası. Ön bahçede bunu nereye koyacağız? Bir dakika bakalım. Bir bakalım. Şurası olabilir mi? Heh, tamam, bunu burada şu anda buradan suyumuzu aldık. Pumpkin Candle diyor. Şu anda gene e, o e, bu trambolin olduğu tarafa gideceğiz. Trambolin olduğu tarafa gitmem gerekiyor. Bir dakika şuradan. Tamam. Şuradan ilerledik mi? Bir dakika bakıyorum buraya. E ne yapacağız? Bir dakika. Aha, Pumpkin Candle diyor. Bir dakika dur lan. Dur, trambolin üstün. E, find the Miss T gloves. Oha, bu ne kadar zor bir e, görevmiş. Vallahi bu ne kadar zor bir görev. Gym diyor. Şimdi bir eldiven almamız gerekiyor arkadaşlar. E, gym yani spor salonu üst katta bir yerde olması lazım. Şimdi üst kata çıkacağım. Üst kata çıkmak istiyorum. Şöyle bir dön. Tamam. Ee, şuraya bir bakalım. Ee, bunun e, şeyi neredeydi? Spor salonu nerede? Spor salonu nerede bir bakmak istiyorum ama. Şöyle bakayım. Şuraya bakalım. Burada bir şey var mı? Spor salonu burası değil mi? Yok, burası değil. Burası değil. Şuraya bir bakmak istiyorum. Aa, burada da bir şey yok. Allah Allah. Allah Allah. Spor salonu, spor salonu. Bir, bir de buraya baktık mı arkadaşlar? Aç kapıyı bakalım. Aa, spor salonu burası. Vallahi aha. Eldivenleri buldum. Scary Teacher de beni kovalamıyor.
Close the lure here in the trap diyor. Arkadaşlar şimdi tekrardan aşağı inmemiz gerekiyor galiba. Şuradan ben bir aşağı atlayayım. Tamam. Aha kaldım burada. Vallahi kaldım burada. Lan hayır ya. O kadar görev boşuna mı yaptım ben? Lan. Hayır. Hayır. Heh çıktım. Vallahi çıktım. Dur şunları almam gerekiyor tekrardan. Bunları aldım. Tamam. Bunları da aldığımıza göre şimdi buradan sola döneceğim. Dön sola. Tamam. Şimdi buraya bir bakayım. Heh bunu da şuraya bir yerleştirelim. Artık yeter lan. Heh run away diyor. Tamam kaçalım. Scary Teacher geliyor. Ha Scary Teacher geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Oh be. Sonunda kaçmayı başardım. Sonunda kaçmayı başardım arkadaşlar. Oğlum ne kadar zor bir görevmiş lan bu. Önce e, ne bileyim e, eldiven al, sonradan git bir e, ne neler aldım bak, neler aldığımı da unuttum bu arada ha. Vallahi neler aldığımı da unuttum. Gel bakalım Scary Teacher'cığım. Canım kardeşim benim, gel gel. Heh. Haydi bakalım. Aha, eldivenlerini gördü şu anda. Koş koş koş. Koş bakalım. Aha Allah takılacak şimdi ayağa. Aya ay lan sakin ol. Aha kapı açıldı. Üşüyor şu anda. Üşüyecek, kafasına düşecek. Bak şimdi hop kafasına düştü. Aa iyice ıslandı. Buz gibi donacak şimdi. Scary Teacher soğuktan donuyor. Aha dondu lan gerçekten. İyi misin? Aa Dino. Dino Scary Teacher'ı kurtar. Dino Scary Teacher'ı kurtar. Aha Dino'nun dili de yapıştı arkadaşlar. Vallahi Dino'nun dili de yapıştı. <laughs> Güzel. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Scary Teacher ikiyi de bu şekilde bitirmiş olduk. Herhangi bir şekilde görev kalmadı. Yeni görevler gelince de onları da oynarız sizlerle beraber. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.